Merhabalar Berdan Bey, hoş geldiniz.
Evet, çok kötü şeyler sormayın, tamam mı? Hoş bulduk, sağ olun.
Estağfurullah, ne zaman sordum. Ödül törenindeyiz.
Evet.
En iyi arabesk fantezi dalında ödül alacaksınız. Siz de neler söyleyeceksiniz geceyle ilgili?
Öncelikle bu gecede olmaktan çok mutluyum. Beni de bu ödüle layık gördükleri için huzurluyum. Arabesk şarkıları seviyoruz, arabesk seviyoruz. Türküler ve yeni şarkılar yapmaya devam edeceğiz. Zaten hayatımızda müzik hep var, hep olacak ve devam edeceğiz.
Neler yapıyorsunuz peki? Sosyal medyada en çok konuşulan isimlerden bir tanesi oldunuz. Gerdan Mardini diyorlar ve Özcan Deniz'e benzetildi yeni imajınız.
Aynen. Gerdanım açılmış mı şimdi? Açılmamış.
Yok, şu an bayağı kapanmış bugün de.
<laughs>
<laughs>
Ya şimdi ben doğal bir adamım. Ne varsa söylüyorum ve hep doğallığı tercih ediyorum. Şimdi saçımızı boyuyorduk, boyamadık. İşte aklar düştü falan, görüyorsunuz. Artık geldik 43 yaşına ve ben de bu imajın, yani bu saçın bende güzel duracağına inandım ve aslında benim paylaştığım resim imaj falan değil yani, öyle bir imaj çalışması olmaz yani. Tamamen
Öyle yansıdı biraz.
banyodan çıktım, saunadan çıktım, aynanın karşısına geçtim, gece ne giyeyim diye düşünürken ya şimdi gömlek giymeyeyim uzun sürer dedim. Bir ceket giydim üstüme. Aa ne kadar güzelmiş, bir resim alayım dedim. Aldım. Öbürünü giydim, onda da aldım. Vallahi dedim bu hoşuma gitti, bir paylaşayım. Mevzu bu yani. Ya böyle bir imaj...
Konu nerelere geldi ama. <laughs>
Ya şimdi böyle bir imaj olur mu arkadaşlar? <laughs> Biz yani bilmiyor muyuz bu imaj? İmaj pazartesi. Şimdi yeni imaj çalışmam hafta sonu başlıyor. Fotoğraf çekimlerimiz. Pazartesi bütün basına yayacağım. İmaj çalışması nasıl olurmuş? Herkes görecek. O benim tamamen spordan, saunadan çıktım, en doğal halimle çektiğim bir resimdi yani.
Anlık bir doğal haliniz.
Tabii sonra Özcan'a konu gitti. Özcan Deniz benzetmesi falan. Hatta ertesi 2 gün sonra Özcan Bey'le konuştuk biz, Özcan abiyle yani. Hatta ne oldu <laughs> falan dedi yani, ben de ya vallahi ne bileyim abi, bir resim paylaştım. Herkes Özcan Deniz, Özcan Deniz muhabbeti yaptı. Hatta Twitter'a girdi falan. Ben de bilmiyordum bu kadar olay olacak yani. Memlekette konu mu kalmadı bunu konuşuyorlar, onu da çözemedim yani hakikaten. Sonra vallahi o da dedi ben spor yapıyordum. Bir anda beni aradılar. Ya ne oldu, trend topik olmuşsun Twitter'da. Ben dedi korktum. Ya Özcan yine ne yaptı <laughs> falan diye böyle hani esprili samimi bir konuşmamız oldu. Yani onu ben zaten onlar bizden büyük. Özcan abi de diyorum ve takdir ediyorum. İlk çıktığım yıllardan beridir zaten Özcan Deniz'e bir benzetilme muhabbeti var. Ama ben hep kendi çizgimi, hep kendi kulvarımı seçtim. Şarkılarımda da, her şeyimde de. Ama Özcan Deniz de başarılı ve takdir ettiğim bir hemşerim yani. O Ağrılı, ben Mardinliyim. Olabilir, insan birbirine benzeyebilir yani. Bunda uzatılacak ne var bu kadar? Onu anlayamadım. Yani Ne bileyim yani ben de anlamadım konu niye buraya geldi yani. Gerçekten anlayamadım yani.
Evet, değişik yerlere geldik konu.
Ama imaj mevzusu yani o değil. İmajı pazartesi göreceksiniz.
Onu merakla bekliyoruz yeni imajınızı.
Yani böyle buna yakın.
İddialı bir konuşma oldu çünkü şu an.
Tabii yeni imaj çalışmasını ben buna yakın bir şey olacak yani yapıyoruz. Değişik değişik resimler olacak sadece. Onun dışında biliyorsunuz bizim Mardin'de güzel bir istihdamımız var. Fabrika, kozmetik. Şu an 50 kişi ekmek yiyor. Seneye 200-250 kişiye çıkacak bu istihdam. Dolayısıyla bunun için çok mutluyum öncelikle. İnsanlara kendi bölgemde, kendi köyümde, memleketimde iş verdiğim için çok mutluyum. Yakında da Mardini olarak kozmetik sektörüne Mayıs ayında giriş yapacağız. Rabbim onu da bize kısmet ederse bundan sonra parfümlerinizi, kokularınızı, imaj çalışmalarınızı bu sefer ben size yapacağım, <laughs> tamam mı? Koku imaj çalışması.
Hayırlı olsun diyelim, yolunuz açık olsun.
Sağ olun.
Çok teşekkür ederiz.
Teşekkür.
Tebrik ederim.
Konuları abartmayın bu kadar yani, tamam?
Berdan Bey.